Hadi Kelebek dergisine bakalım.
Mamalar nerede?
Çıplak sarı.
Mama. Amca.
Fosforlu sarı.
Yenge.
Anne.
Hala.
Oyna.
Abla. Abla nerede? Abla. Abla.
Ablası yok.
Bu ne?
Nasıl oynuyorsunuz ya? Oynatın bana.
Anne.
Anam olmaz. Olmaz. Şunu versene.
Anne.
Aman kızı, çocuğu kızı, sen Allah gibi ben kırmızı, çıkalım dağların başına.
Gel.
Haydi kızım. Hadi.
Kızları gelmiş.
Aman kızı, çeçev kızı.
Şu çayı al
Oynamıyor musun sen?
Gel.
Hadi Ayhan söyle.
Gel gel gel. İki elle tut o zaman.
Tut tut tut.
Tut.
Ha, yürü.
Oley yürüdü yürüdü yürüdü. Alkış alkış alkış.
Epe yok. Epe yok.
Ekmek yok.
Atıyorsun sen. Oyna oyna. Aman kızı, çocuğu kızı, sen Allah gibi ben kırmızı, çıkalım dağların başına.
Düşüyor.
Ayhan onları götür götür.
Onlar götür.
O çay da al.
Avokado yoğurtla mı karıştırıp yediriyorsun?
Avokado, yumurta, peynir kattım sabah. Çok güzel yedim.
Yumurta haşladım yumurtayı.
Aman kızı, çocuğu kızı.
Bir tane aldım yeter. Hey,
Roket.
Evet.
Tabii canım.
Hı.
Sen ustasın.
Şey,
Daha içiyor musun?
Beste.
İçiyor musun?
Yok içmiyorum efendim.
Ayhan şu bardakları da al lan.
Ne içmiyor musun?
Yok içmiyor.
Çay demedim. Çay.
Çay bize mi demledi sanki? Biz bardakları kaldırdık buraya. Neye demledin?
Bu olmaz yasak.
Üstüne ekmek yiyorsan bir manası yok ama neyse yani.
Ha, aynısı değil mi?
Çaylar.
Çay varsa ben alırım.
Çaylar. Çaylar.
Ben de buraya saklarım sana.
Yenge poğaça yedin mi? Yedim yedim. Eline sağlık.
Dede. Amca amca. Amca. Yenge.
Arabaya
Amca. Yenge. Amca.
Almıyorlar.
Arada baba diyordun.
Bazı şeyler alınmıyor anne.
Yiyecek veriyor.
Yiyecek uçaktan mı?
Artık dedeye başladık.
Uçakta bir martini içer yengem şimdi.
Bir şişe şampuan verdim bana.
Çıkacak şimdi.
Ay,
Şimdi çıkacak. Şimdi yukarı çıkacak he. Çık çık he. Hop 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 hop.
Silah getirdi.
Beste hanım hop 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 hop. Beste hanım hop hop hop.
Sinirlenince böyle.